Merhaba sevgili takipçilerimiz, kanalımızdan hepinize saygılar, sevgiler. Evet, Fatma Hanım bugün yine bahçe işlerinde. Kolay gelsin Fatma Hanım.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sevgili takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her zaman söylediğim gibi Allah'ım iyilik, sağlık versin cümlemize. Cumanız mübarek olsun. Bugün cuma. Allah'ım hayırlara vesile kılsın.
Amin.
Tüm Müslüman aleminin cuması da mübarek olsun sevgili takipçilerim. Bugün ne yapıyorum? Bugün daha önceki videolarımda da burayı birçok kez çekmiştim. Burada benim küçük bir bahçem var böyle damın üstünde. Burası kayınvalidemin kendi elleriyle yapmış olduğu küçük bir bahçe. Hobi bahçesi diyelim ona. Burada kaynanam böyle ekerdi biçerdi işte benim gibi, aynı toprak der benim gibi gel der ya, aynı öyle. Şimdi ben de o, Allah rahmet etsin, nurlara yatsın. Ben de onun izinden gidiyorum. Ben de buralara böyle bir şeyler ekerim, biçerim. Burası damın üstü olduğu için sıcak oluyor ve burada diktiğim şeyler diğer yerlere diktiğim yerlerden daha güzel oluyor.
Evet.
Şimdi geçen Sürmene'ye gitmiştik. Oradan ben ne almıştım? Tohumlar almıştım. Şöyle hayatım gözüküyor mu? Enginar tohumu aldım. Bu sene ilk kez enginar ekeceğim. Ablamın tavsiyesi üzerine. Kardeşim dedi bana enginar ek bir dene dedi bana. Ben de onun tavsiyesini dikkate aldım. Bu sene ilk kez enginar ekiyorum. Daha önce ekmedim. Yalan yok. Şimdi bu sene ekeceğim. Eğer güzel olursa, güzel verim elde edersem, enginar buraları sevip bu toprakları sevip de olursa bir daha sene çoğaltmayı düşünüyorum. Yani çok ekeceğim yani. Şimdi bu enginarlarımı ekmem için bu torbalarıma sarımsak ekmiştim. Sarımsaklarım pek güzel olmadı. Dipleri oldu da biraz. Onları da çıkarttım, aldım. Şöyle göstereyim. Taze sarımsak. Dip oldu. Oldu da aldım onları. Böyle taze taze tüketiriz onları. Yeriz onları. Salatalara koyarız. Bak dipleri oldu yani. Şuraya bak. Baksana.
Hmm.
Tek diş ama.
Evet.
Kastamonu sarımsağı. Tek diş. Bak ya güzel.
Güzel.
Yeriz onları. Onları aldım. Şimdi burada torbalarım var. Şöyle zaten paketin içinde şöyle eldivenlerimi çıkartayım. Bu eldivenlerle tamam toprağa yapıyoruz da. Şöyle paketi açtım. Şöyle. Kaç lira verdik paketini Ahmet? 20 lira.
15.
15 mi? 15 diğerleri, bu 20.
Ha, olabilir. Ben unuttum.
Evet. Bu 20 hayatım. Şimdi paketi açtım. Şok oldum. <laughs> Ko.
Çok mu az çıktı içinde?
Şuraya bakar mısın? Bak şimdi bak. 20 lira paketi, şimdi içinden çıkana bak. Saysam 15 tane anca var.
<laughs> Olsun artık ne kadarsa.
Şimdi bunları seyrek seyrek, ay bir tanesini düşürdüm. Alacağım onu. Dediğim gibi ilk kez ekiyorum. Şöyle paketten alayım. Paketi sonra torbanın kenarına koyacağım ki enginar olduğu belli olsun. Belki ben unutmam da. Şöyle şimdi sayıyla koyacağım sevgili takipçiler. Gözüküyor mu hayatım?
Hı hı.
Gel, torbanın içi gözüküyor mu?
Evet.
Şimdi şöyle zaten sayıyla şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şöyle seyrek seyrek böyle 3 torba yapmayı düşünüyorum. Evet. Şöyle parmağımla batırayım onları. Hiç toprak koymayacağım, başka toprak. Parmağımla batırdım. Şöyle düzeltsem. Evet. Şimdi şöyle düzelttim onları. Aslında bugün biber tohumu da ekecektim ama hava çok soğuk. Şöyle birkaç gün daha durmak istiyorum. Toprak biraz ısınsın.
Aynen. Erken olmazsa çürürmesinler değil mi?
Ya biber geç biter. Biberi biraz erken ekerler ama çok da soğuk var. Toprak ısınmadı. Şimdi ne yapıyoruz dediğim gibi? 1, 2. Şöyle bu torbalara bunları 2 veya 3 torba dur. Belki 3 torba olur. Evet. İnşallah şöyle parmağımla batırıyorum. Şöyle. Şimdi ekmediğim için herhangi bir şey söyleyemiyorum. İlk defa ekiyorum. Olursa zaten beraber göreceğiz. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle usulca şuraya geçeyim.
Olur diye düşünüyorum enginar canım.
Şimdi
Daha önce buralarda eken de olmadı hiç enginar.
hiç duymadım, görmedim. Şimdi bilmiyorum. Ben ilk defa ekeceğim. Şimdi bunları da bu torbaya şöyle 3 torba yaptım bunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane de buna koydum. Evet. Hiç üzerini kapatmıyorum. Zaten parmağımla içine batırdım onları. Şimdi ne yapacağız? Üzerlerine poşet ekeriz herhalde. Ekeriz diyorum. Örteriz.
Örteriz.
He. O kadar konuş.
Sevgili takipçilerimiz, erik ağaçlarımızı görüyorsunuz. Bembeyaz pafuli oldular. Dolular, dolu çiçek. Geçen sene şuradaki erikten ye ye bitiremiyorduk Fatoş.
Şimdi şey yapalım. Evet, bunu ne yapıyoruz? Bunu kenarına böyle koyayım. Bunda enginar var. Evet, bunlar şimdi poşetle örttüm. Oradan biraz daha da örteceğim onu ki sıcak olsun.
Evet.
Erken bitmesini sağlar.
Bunlara da biber tohumu ekelim. Şu üç tane. Bu üç taneye de biber tohumu ekelim. Aslında eksem mi bu üç taneyi? Bunlar da hazır. Bunlar da ekerim belki de, dur.
Ek ek.
Şöyle düzelteyim.
Aynen.
Üzerlerine gelirim, poşet geçiririm. Şunu bir açayım. Neyse bunu açarım. Önce bir kazıyım. Şöyle dursun. Önce kazmam lazım. Şöyle şuradan başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Soğan. Onu dikersin yine.
Onu zaten dikmek için getirdim de o toprağa gömülü kaldı.
Evet, Fatma Hanım kazma işini bitirdi. Şimdi düzeltme işlemine geçti.
Fena değildir.
Çürük mü var içerlerinde?
Yok. Öyle gözüküyor ama şu çürük herhalde. Şimdi şöyle şuradan başlayayım. Şuraya birkaç tane atayım. Şu da çürük herhalde.
Bunlar da önce diktiğin soğanlar herhalde bitmişti.
He, önce dikmiştim. Şöyle şuradan başlayayım. Bir daha içine girip de sığınamayayım oraya.
Aynen aynen.
Şöyle. Şöyle. O zaten toprağı bir buldu mu
Yetiyor.
yeter. Şöyle. Bir dakika şöyle gideyim ileriye doğru.
Buradan şimdi bol bol yeşil soğanlı salata yiyeceğiz. İnşallah marullarında olmaya başladı. Şu ne güzel taştı Fatoş.
Evet.
O marulların arkasında o kaşta olanlar nane mi?
Nane.
Dolu ha naneleri.
Şimdi şuradan başlayayım dikmeye. Bu tarafa yok. Üzerlerini yine kapatacağım. Benim yaramaz kedilerim var ya.
Yaramaz kedilerim karıştırıyor.
Gelip karıştırıyorlar değil mi?
Mecbur üzerlerini kapatacağım.
Dal falan koyarsın üzerine.
Öyle dedi. Daha koyacağım bahçeyi. Şöyle. Biraz karışık diktim ama. Şuraya diktim mi? Evet. Şöyle. <clears throat> Kaç lira vermiştik bu soğanlara? 40 lira mı?
40 lira evet.
İnşallah 40 gün yeriz onlardan.
Yeriz yeriz. <laughs> 40 yeriz.
<laughs> 40. Ya şunlar da şu karşı tarafa dikeyim. Dur, dur hayat. İnşallah 40 gün yeriz onlardan. Şöyle şuraya. Ters mi oldu? Heh, tamam. Kazdığım halde bazı yere geçmiyor nedense. Niye?
Biraz şeyli ya, taştı sanki toprak.
Heh. Bitti. Heh.
Oo, dolu dolu naneler.
Ben şey yapayım, gideyim. Biber tohumu alayım evde.
Ne güzel kokuyor ya taze nane. Fatih, şunu bir koklasana taze naneyi ya. Mis gibi kokuyor.
Mis mis. Gideyim evden ben şimdi biber tohumu alayım şu 3 tane torbaya.
Al da gel bakalım.
Ekmeyecektim ama o 3 torbaya ekeyim bari.
Ek ek.
Şansımız var.
Aynen. Bugün çok sisli, puslu, soğuk bir hava var. Sevgili dostlar. Biraz daha acele et, ben de üşüdüm ha.
Şu torbaya da kıl biberlerim var. Onları ekeyim.
Evet. Ezan okunuyor aziz Allah.
Aziz Allah. Heh. Şimdi bunu
Onlar da turşuluk kıl biber mi?
yok yok, bu kahvaltılık kıl biber.
Ha.
Turşu da yap ondan.
Aynen.
Çok toprak ekmeyeceğim zaten. Şöyle üzeri bir kapansın, tamam. Bundan alıp buna ekeyim. Tamam. Şöyle. Bu tamam. Şimdi hepsini alayım avucumu. Heh.
Hepsini aldım avucuma. Şuraya da bir iki tane düştü. Belki buraya daha iyi olur.
Düştüğü yere bitsin.
Evet, düştüğü yere bitsin.
<laughs>
Şimdi bunu da bak. Önce ne yapıyorum? Parmaklarımla biberlere yuva yapıyorum.
Güzel bir formül. <laughs>
Yuvalara düşüyorlar da.
Aynen.
Ondan sonra ne yapıyorum? Şöyle bir düzlüyorum parmağımla. Bundan ona toprak ilave ediyorum. Çok değil ama. Heh. Tamam. Tamam. Şöyle yine bunu da düzleyelim. Şimdi buradan buraya toprak alayım iki avuç. Bunu da böyle düzledim. Aynı parmaklarımla şöyle. Bunu da buna. Heh. Benim elim değil, Fadime anamın eli olsun. Allah'ım bol bereket versin inşallah.
Amin. Rızkı veren Mevlam.
Evet. Heh. Bunun da üzerine şey yaptım, böyle ezdim. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle.
Sera yapıyorsun onu.
Ha, sera yapıyorum onu ama bunun üzerlerine tabi dal atacağım. Şöyle tut.
O diplerine taş falan koy, uçmasın yeter.
Ha. Taş nere var hayatım dedi.
Buluruz da bir yerde.
He. Toprak koyuyorum da şöyle.
Ha, olur.
Heh. Evet. Evet sevgili takipçilerim. Arpacık soğanlarımı diktim. 3 torba enginar ektim. 3 torba da kıl biber ektim. Ekmeyecektim ama dedim ekeyim olsun. Belki olur. Ummadığın taş yarar baş derler. Hava çok soğuk. Aslında daha çok işlerim var ama çok soğuk geldi, onun için bırakıyorum. Dediğim gibi günlük işlerimiz, günlük ne yapıyorsak sizlerle paylaşıyorum. İnşallah videolarımı beğenip izliyorsunuzdur. Bizlere destek oluyorsunuzdur. Sevgili takipçilerim, videomun sonuna kadar izlerseniz, abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Şöyle beğeni yapın. İki cümlede olsa yorum yapın. İnşallah desteklerinizi bizlerden çekmezsiniz. Videolarımızdan da memnun kalırsınız. Hepinize sevgiler, saygılar, selamlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle kalın.
Evet sevgili dostlar. Hayata ümitle bakın, üzmeyin kendinizi sakın. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun.